Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bisiklet sürme videosu çekeceğiz. Ama şey arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir like'ınızı, bir abonenizi alırım ve videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik. Şu an güneşten çok falan çok göremiyorsunuz. Telefonu da böyle tutmam lazım, yoksa düşerim. Çünkü bir tur iki el bir tek el salabilirim. Ama öyle dengemi yapam. Yani arkadaşlar güneşten beni fazla görmeyebilirsiniz. Arkadaşlar güneşten fazla. Şimdi gitmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz benim video hesabım çalındı. Ondan sonra korkunç videolar. Yani bir eve bir video çekmiştik biliyorsunuz. Ne videosuydu o? Ha, arkadaşlar bir eve gitmiştik. Ev buradan bize cam atmışlardı. Soğan atmışlardı, domates, bardak falan atmışlardı. Arkadaşlar. Oradan sonra e, mahalleye geçtik. O videodan sonra, baktıktan sonra arkadaşlar arkadaşlar teyzeyi çarpıyordum. O yüzden benim şu oradan sonra mahalleye geldik işte arkadaşlar. Ondan sonra iki video çektik orada. Bir o video canlı ben şey dedim dediğim arkadaşlar. Bir orada çektik, bir burada şey bir video çektik. Saklambaç videosu, bir onu çektik. Saklambaç videosu çekmiştik. İşte biliyorsunuz e, burada hani Emirgil falan, Barangil falan filan vardı. Baran'ım ben Melih'im, ben bu. Lan o hesabımız çalındı işte. Orada bin aboneydik. Orada çalındı. Çektim, yeni video kurduk. İşte onları dediğim. Şu an yüz abone. yüz aboneyiz. bin aboneden bir hesabımız çaldılar için yüz abone yeni videolar. Bugüne falan oldu. Arkadaşlar. Bu arada beni takip edenler, beni takip edenlere buradan öpücük gönderiyorum. Onlara, bizi takip edenlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Birazdan öğlen olun, bu videom sabah, şu an sabah çekiyorum. Bisiklet videosu. Öğlen çekeceğiz bir de. Öğlen videosu çekeceğim. Bir de öğlen var, bisikletli arkadaşlarım gelecek. Onlarla bisiklet videosu çekeceğiz. Bisiklet videosu. Orada işte. Orada birazcık drone döneceğim.
O zaman çekeceğiz bir de. Arkadaşlar. Gibi araba şu. O gün videomuz ama. O hani Baran Emir demiştim ya, onlar işte taşındı. Arkadaşlar. Taşındı. İki, onlar taşındı, iki gün oldu. Videomuzu çaldılar işte. Biz de bu videoyu aç. O videomuzun adı o videomuzun adı Bilal'di. O videomuzun adı Bilal'di. Bu videomuzun adı da Bulut. Arkadaşlar ama arabalar var. Ben kaldım burada. Hey arkadaşlar, araba. Öndeki araba geçsin. Ben geçeceğim. Öndeki araba gitmiyor ki. Nasıl yapalım? Böyle dümdüz gidelim. Öndeki araba gitsin. Biz de gidelim. Evet. Ama videomuzun çok güzel olacağını karar veriyorum. Çok güzel olacak videolarımız. Olur, çok çok rica istiyorum. yüz aboneden bizi bin iki yüz aboneye çıkartın. Eğer bu videoya bin like gelirse arkadaşlar, ne bilmiyorum. Sizde de karış. Arkadaşlar beni Mehmet diye birisi e, takip ediyor. Hatta yüz aboneyi de o attı. Ben ondan ben e, ben doksan dokuz istemiştim. O yüz altmış. Çok onu ona buradan öpücükler. Ona buradan öpücükler atıyorum. Ona mağazada buluştuk. Çok sevindi. Arkadaşlar. Eğer siz de bana böyle aboneler olursanız belki sizle de sizle de buluşabiliriz. Arkadaşlar siz de beni takip edin. Siz de beni, siz de beni takip edin. Takip edin. Size de böyle şeyler yaparım. Ona mağazada buluştuğumuz gün iki gün oldu, üç gün oldu. Ona iPhone hediye ettim. Hani yüz abone atmıştı ya. O yüz abone, yüz abone yani yüz T L atmıyorlar. yüz T L değil. yüz abone atıyorlar, bin beş yüzüm oluyor. Öyle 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 oluyor. Arkadaşlar ona gittim o doksan dokuz bin lira, doksan dokuz milyara ona seksen milyara telefon aldım. Telefon arkadaşlar hmm, aldım. Siz de beni takip ederseniz belki sizinle konuşabilirim.
Yani şimdi yani yokuşta ineceğim. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Yavaş gideceğim. Burada videoyu kapatacağım. Kapatmam lazım. Burada videoyu kapatacağım. O yokuşa geçtiğimde videoyu açacağım.